Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sihirbazlar için ısınma hareketleri öğreteceğim. İlk olarak ısınmalardan birisi ilk olarak böyle ellerinizi kapatıp açacaksınız ama kapatırken bileğinizi parmağınızdaki oradaki kasları sıkacaksınız. Ondan sonra birazcık böyle parmaklarınızı esnetin. Ondan sonra şöyle böyle bir şey var. Bunu da birazdan nasıl yapacağımı göstereceğim. Birazcık karışık ama. Bunda sırayla parmaklarımızla böyle böyle yapıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz ve böyle böyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle bir hareket var. Şöyle teker teker bir bazı parmaklarımızı kapatıp böyle şöyle, sonra şöyle ama tek parmakla yapacağız bunları. Sadece yüzük açıkken yapması zor, o yüzden yüzüğü hepsi açıkken yaptım. Son olarak da serçeyle. Ondan sonra şu hareketi sırayla her parmakta yapın. Bunda da sadece şöyle şöyle yapıyorum. Ama hızlı yapınca güzel görünüyor. Ondan sonra şöyle bir hareket var. Bunda çok iyi değilim ama olsun. Ondan sonra bir de parmaklarınızı lastikle şey yapabilirsiniz. Paket lastiğiyle. Şunlardan bahsetmiyorum ama isterseniz bununla da açabilirsiniz. Böyle. Çok kısaymış. İsterseniz bununla da yapabilirsiniz ama Bunu böyle katlayın katlayın. Ondan sonra böyle böyle küçük küçük çekin. Ya da böyle sıkın bırakın, sıkın bırakın. Ondan sonra bütün her şeyiniz kartlarla hareket yapmaya hazır olacaktır. Talu desteği de siparişini verdim. 26 Temmuz'la 3 Ağustos arası geliyor. Ne zaman gelir bilmiyorum. Sadece hangi günler arası geleceği belli. Yani en kısa sürede, en iyi ihtimalle 5 gün sonra geliyor. Şimdi ısınmaları yaptıktan sonraki performansım bence bayağı iyi. Birazcık fazla havada yapıyorum şu an Riffle Shuffle'ı kameranın boyutundan dolayı. Şöyle yapsam daha iyi. Birazcık Riffle Shuffle yapayım. Birazcık Fero Shuffle yapayım. Orijinal Fero Shuffle yapacağım. <clears throat> Şimdiki yapacağımı göremeyeceksiniz. Table Riffle Shuffle yapacağım da. Ona yetişemiyor kamera. Tamam, Table Riffle Shuffle yaptım. Bir tane de paket kartlarımı yapayım. Şöyle bugünkü öğrettiğim sahte kart karıştırmayı yapayım mesela. Tamam, oldu. Başka swing cut yapayım. Fan açmada çok iyi değilim ama bir deneyeyim. Yok, zaten bu desteğiyle olmuyor. Bunda tek elle yapılır aslında. Tek elle deneyeyim ben şunu. Tek elle de olmuyor. Talu gelince fan açmayı da öğreteceğim. Görüşürüz, bay bay.